İyi bakalım, hadi girelim. Hanımlar beyler, ben Kübra. Hep aynı şeyde giriyorum, farkında mısın? Hanımlar beyler, nereye ne oluyorsa. Hanımlar beyler, ben Kübra Sevimgin. Deliriyo muyuz'a hoş geldiniz.
Deliriyo muyuz?
Bu hafta çok da dolu bir hafta değil. Yani hani tadımın kaçtığı bir hafta. Yani ben gerçekten artık isyan ettim ya. Ya böyle sokak hayvanlarından biz ne istiyoruz mesela? Hani bizi ne gibi bir zararı var bu hayvanların? Yani neden ben sokaktaki hayvanı beslerken bana yasak olduğu düşüncesinin içerisine gireyim, girmek zorunda bırakılayım? O zaman gece kar maskemi takacağım, sokaklara mama bırakacağım. Hayvanları öyle mi besleyeceğim ben? Hırsız gibi. Böyle mi besleyeceğiz biz hayvanları? Sokak hayvanı ya, adı üstünde. Ben gerçekten sinirlenmeye başlıyorum ya. Neymiş sokaktaki hayvanları sokakta beslemek yasak. E hayvan görünümlü insanlar da sokakta yemek yiyor. Onu ne yapacağız peki? Mesela bana bunu anlatın bir de. Ben onlara hayvan demeye de üzülüyorum. Çünkü hayvan bile bazı hareketleri, bazı davranışları, bazı mesela hayvan sıçtığı yerde üstünü kapatıyor değil mi? Kedi sıçtığı zaman üstünü kapatıyor kumuyla. Köpek sıçtığı zaman üstünü kapatıyor kumuyla. Kız bizim vatandaş otobüste sıçmış. Şimdi bu mu hayvan, bu mu hayvan? Bana bir anlat, bana bir söyle de ki otobüse sıçan insan mı hayvan? Kakasını yaptıktan sonra kumunu üstüyle, yani üstünü kumla kapatan mı hayvan? Şimdi hangisi hayvan? Bana bunu bir anlat. Bunun bir netliği de kavuşturalım mesela. Hangisinin yasaklanması lazım? Bana bir söyle bakayım. Ha, bir söyle mesela. Muhatap arıyorum karşımda şu anda. Bunun yasak olmasında herhangi bir şekilde mantıklı bir tarafı yok. Soğuk kış ayları geldiğinde ki daha gelmedi. Aralığın, aralığa gireceğiz neredeyse. Kış da gelmedi. Ben anlamadım. Mikail'cim bir kış gönder, bir kar gönder, bir şey gönder yani. Yağmur da yağmasın, kar yağsın. Mikail'le bir konuşmak lazım. Kar yağsın bu sene. Biz bir karın tadını çıkaralım. Karın tadını çıkaralım bu sene. Ya bekliyorsun bekliyorsun. İki karış kar yağıyor. Ondan sonra diyorsun ki ay bu sene ne kar yağdı. Ne kar yağdı? Kar yağmadı ki. Kara kış geldiğinde o hayvanlar sokakta. Ne yapacağız? Ve insana ayrı dert gerçekten bak. Evin önüne su koyuyorsun. Yaşlı, özellikle yaşlılar gerçekten ne istiyorsun? Yani ömrün şurada zaten senin amcacığım, teyzeciğim, yani yarın öleceksin. Son belki on yılın ya da altı yılın, kaç yılınsa. Ya bu dünyada iyi bir şey bırakmak istiyor olman lazım ya. Yaşlılık ve ölüme daha yakınsın mantık olarak. Kimin ne zaman öleceği orası da belli değildir her zaman da. Ama mant- sırayla değil ya bu. Ama mantık olarak baktığında ölüme daha yakın olduğun için ona göre hareket etmen lazım ya. İyi bir şekilde öleyim diye. E sen ne istiyorsun bu hayvanlara? Bu yaşlıların işi gücü olmadığı için gerçekten bazı yaşlılar işi gücü olmadığı zaman kapının önüne konulmuş su kaplarını boşaltırlar. Kedilere, köpeklere mama konulduğu zaman onları dökerler. Yani öleceksiniz ya. Dilsiz ya onlar, hani konuşamayan canlılar ve sana muhtaçlar ya, bir şekilde etraftan sağdan soldan topladığın yemekleri yemek zorundalar. Biz gibi, ben gibi merhametli insanlar da sağa sola kediler için bir şey bırakıyoruz. Ben veriyorum, bir tane salam aldım, kediye salam veriyorum, bana diyor ki burada verme, alışıyor sonra. Teyze hayırdır, evinin önü değil, bir şey değil. Sokak ha, yol buraya alışıyormuş.
Or- burası onların. Biz buraya geldik. Hani burası onların. O aptal aptal, ben gerçekten bu hayvanlarla uğraşmaktansa başka şeylerle uğraşsak daha güzel bir noktaya gelmiştik şu anda. Başka bir noktadaydık. Salak salak gerçekten insan kılıklı hayvanlar var etrafta. Diyorum size ya. Hani sokak hayvanına mı kaldı mesela? Sokak hayvanlarını sokakta temiz, yani sokakta beslemek dışında mesela yapılabilecek sağa veya sola dönerken sinyal vermeyen dangalaklardan bahsedelim mesela. Sokak hayvanlarına gelene kadar. Yere çöp atan hanzolardan bahsedelim. Yere tüküren sığırlardan bahsedelim mesela birazcık. Birazcık bunlardan bahsedelim. Kadına şiddet uygulayan davarlardan bahsedelim. Kadını şiddet, psikolojik baskı, her şeyi uygulayan sığırlardan bahsedelim. Mesela bunlardan bahsedelim bence. Ya sokak hayvanlarına gelene kadar o kadar çok yasaklanacak şeyimiz var ki. Sokak hayvanları bunların yanında hiç. Bak bu kadar saydım. beş altı tane saydım sana yani. Gerçekten böyle bir şey olamaz ya. Bak bunun gibi sinir olduğum bir konu daha var. Sevda mı? Sevda Türküsev mi? Bir tane kadın var. Türküsev de değildir belki soyadı. Kız kadın her yerden çıkıyor karşıma, tamam mı? Muhalefet yani başı kapalı bir kızın dans etmesiyle ilgili eleştiride bulunuyor. Ablacığım sen Allah mısın? Sen Allah mısın? Ha? Mesela sen Allah mısın? Sen kimsin? Sen yargıç mısın? Ne, sen ne adalet sistemi senin üzerinden mi ilerliyor? Sen kimsin herkesi hedef göstererek milleti eleştiriyorsun? Sen kimsin ya? Benim videoların altında kadını etiketliyorlar. Abla buna da bir el at diye. Kadını engelledim ben mesela profilden, deliriyo muyuz sayfasından. Ablacığım sen kimsin? Allah katında benim günahım ya da sevabım beni ilgilendirir. Sen hangi hak ve cüretle Allah'ın yapacağı şeyi sen yapıyorsun? Sen kimsin benim Müslümanlığımı ya da dini bir herhangi inanışıma göre hareket ediyorsun? Aa, ben anlamadım. Herkesin içine, burnuna, işine, her şeyine burnuna sokuyorsun ablacığım ya. Ama gerçekten bu ne? Bu ne? Böyle bir, böyle bir şey olabilir mi? Herkes kendi hayatına baksa bir sıkıntı yok. Günahıyla sevabıyla arkadaşlar. Bu benim hayatım değil mi? Ben otuz üç yaşına gelmişim ve bu benim hayatım. Ne benim anamı ilgilendirir benim hayatım, ne benim babamı ilgilendirir benim hayatım. Herkes kendi hayatıyla ilgilensin. Aa, sinirlerim bozuyor ya. Gerçekten bak, gerçekten böyle bir şey olamaz ya. Neyse, ent- enteresan bilgiler serime geçiyorum şu anda. Enteresan bir bilgi veriyorum size şu anda. Dişi morina balığı yılda yaklaşık dört milyon adet yumurtluyormuş. Allah'tan insanlarda böyle bir şey yok. Salak salak etrafta sağda solda bilinçsizce üreyen insanlardan zaten buramıza kadar gelmiş. Az önce sitem ettiklerimin çoğu zaten bilinçsiz üreyenlerde. Kendisine, kılığına, kıyafetine bakmadan bir de şey zannediyor ya, üremeyi onlar rütbe, bir bok başarmış gibi zannediyorlarsa, ulan kendini yetiştirememişsin, çocuğunu mu yetiştirebileceğini düşünüyorsun sen? Ha? Yok ya, Allah'tan gerçekten şu hayvanlardaki işte dört milyon üreme, tavşan mesela sekiz tane çıkartıyor ya bir anda falan. İyi ki bizde öyle bir şey yok. Yani var, nadir çıkıyor bazen yediz mediz doğuruyor insanlar. Başka ülkelerde doğursunlar. Hani Türkiye'de olmasın. Türkiye'de ben de üç yüz doğurmak da <laughs> yasaklansın bence. Hani tek olacaksa olsun. Çünkü bilinçli üremiyorlar. Bilinçli üremiyorlar yani, yapabilecek bir şeyimiz yok. Geçtim. Kangurular geri geri yürüyemezler. Geri geri yürümesinler zaten. Hep ileri. Kanguru gibi olacaksın bu hayatta. Hep ileri gideceksin. Hep ileri. Geri gitmenin hiçbir faydası yok. Yaşandı bitti saygısızca.
Ya da saygılıca, neyse. Geride kaldı. Bak adı üstünde geri. Kanguru gibi ol bu hayatta. Hep ileri zıpla. Hep ileri. Geriye gitme. Araba gibi düşün. Sağ ve sol dikiz aynan var. Bir de arkayı gösteren dikiz aynan var değil mi? Habire oraya bakarsan önünü göremezsin. Orayı bırak. Arada bir bak oraya. Götüme girmemeye çalışan bir araba var mı diye bakarsın oraya. Ya da geri geri gelirsin. Ki geri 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 gelme bence. Ama kanguru gibi ol bu hayatta. Daima ileriye doğru zıpla. Hep hedefin ileri olsun. Geri geri ı-ı. Ben geri gerinin daha bir faydasını görmedim. Olmuyor. Penguenlerin dizleri vardır. Bu çok keskin bir bilgi oldu bu arada. <laughs> Penguenlerin dizleri vardır. Di- tüylerin altında bu arada. Ha şimdi diyeceksiniz ki bana, e madem dizleri var niye insan gibi yürümüyorlar da paytak paytak yürüyorlar diyeceksiniz. Hemen onu da açıklayayım. Bir şey söylüyorsak boş değil. Çünkü vücutlarında enerji tasarrufu yapmak istedikleri için böyle sarkaç şeklinde, yani paytak paytak yürüyorlar. Yani dizlerini kırarak yürüdüklerinde çok fazla enerji sarf ettikleri için sarkaç şeklinde yürümek onların enerji tasarrufu yapmasına sebep oluyormuş. Mantıklı. Teşekkürler. Enteresan bu. Bu arada bir şey soracağım size. Ehliyetler var ya, ehliyetlerin, he, ehliyetin süresi olması bana mantıklı gelmiyor da. Ehliyetlerin süresi var ya üzerinde. Benim erkek kardeşim geçen trafiğe çıkmış. Araba kullanıyor zaten, aktif araba kullanıyor. Ben gibi değil. Ben arabayı, ehliyeti aldım ve cüzdanda duruyor. Küflendi cüzdanda. Bir kere kullandım mı diye sor. Hayır. Kullanamıyorum, ne yapayım? Şimdi erkek kardeşim aktif araba kullanıyor ve işte trafiğe çıkmışlar. Çevirmeye denk gelmişler. <laughs> Erkek kardeşim de ooo hadi alkolsüzüz bu sefer, çevirsinler bizi bakalım, heyecanlandım falan filan diye. Polise diyor ki aa dedi üfletecek misiniz falan deyip espri yapıyormuş. Yok kardeş, T C kimliğini versene demiş polis. T C kimliğini bir veriyor. <laughs> Ehliyetin süresi dolmuş. Yani ehliyetsiz kısaca. <laughs> altı bin T L para cezası vermişler. Allah'tan yanındaki arkadaşı ehliyeti var ve araba kullanıyor. Yoksa arabayı da bağlayacaklarmış. Diyor ki yani dedim ki inşallah iyi ki ben dedim yanında yoktum. Yani yoksa gerçekten arabayı bağlarlardı. Dedi ki mecbur bu kullanacaktın abla dedi diye. Dedim ki salak, ben nasıl kullanayım? Ben, ben, beni bir panik aldı. Ben şeyim ay nasıl gideceğiz şimdi falan modundayım. Geriliyorum çünkü. O yüzden ehliyetlere dikkat edin. Onların süresi var. Son kullanım süresi mi artık? Son işte şey süresi diye bir şey var. Buna kimse dikkat etmiyor. O yüzden o tarihlere dikkat edin. Durup dururken altı bin liralık olmayın. altı bin lira niye veresin ceza? Bedelli olacakmış dört yüz küsür bin lira. Hala söylüyorum, niye veresin bu parayı? dört yüz küsür bin lirayı çöpe atmak gibi bir şey arkadaşlar ya. Gerçekten hiç mantıklı gelmiyor bana. Hiç mantıklı gelmiyor. Bir şey öğrendim bir de. Hani böyle ansızın durup dururken ya da sabah uyandığımızda bir anda böyle beynimize bir şarkı geliyor ve dilimizde onu söylerken buluyoruz ya. Atıyorum mesela işte senin en güzel yerin sırtın, omuzların, <laughs> six-pack'lerin.
Adonisleri. <laughs> Adonislerin götündür ama yani damarlı koldur. Bizim en sevdiğimiz yerler bunlardır. Şarkıda her ne kadar gözlerin dese de biz gözleri harici her yere. Ama bak ben bunu sahnede de soruyorum. Şimdi erkeklere kadında nereyi beğeniyorsunuz? Fix zaten meme çıkıyor. Kadınlara da diyorum ki erkekte beğendiğiniz yer neresi? Bazı sanki hiç erkek görmemiş. Bak hiç erkekle herhangi... Ya tamam o da olabilir bu arada da. Ama biliyorum da yanında erkek arkadaşı var mesela. Hiç o açıdan düşünmedim. Bacım erkek arkadaşın neden yanında peki mesela? Tamam huyunu suyunu beğendin ama fiziksel olarak da beğendiğin bir şey vardır. Ben ne zaman sahnede göt desem, ben göt seviyorum desem, göt, göt seviyorum ama karakter olarak götlükten bahsetmiyorum bu arada. Dokunabildiğim bir götten bahsediyorum. Dokunabildiğim göt de karaktersel bir göte giriyor ama göt yani iki lobdan oluşan sağ ve sol lobu olan böyle böyle dokunabildiğim bir götten bahsediyorum. Bu. Yani karaktersel bir göt hiçbir zaman tercihim olmadı. Aman Allah korusun olmasın da. Hepsiyle karşı karşıya kalıyoruz çünkü malum. Sonra ghostluyorlar. Neyse. Sonra başkasına geçiyorum. Diyorum ki senin diyorum hani erkekte oy diyor dürüstlüğü. Erkekte en beğendiğin yer neresi? Yani fiziksel olarak işte götü diyorum. Aa evet. Götü. Kız orada aydınlanma yaşamış olamazsın. Omuz seversin, sırt seversin, işte kas seversin, dalgalandım da duruldum bir şeyler olur yani. Birçok şey seversin. O yüzden böyle kalıyorlar. Diyorum ki herhangi bir erkekle temasın oldu mu diyorum. Erkekle herhangi bir, bir dokunmuşluğun var mı? Görmüşlüğün var mı? Enteresan. Ama neyse şarkıya, şarkıdan nerelere geldim. Böyle gün içerisinde aklımıza geliyor ya işte şarkılar vesaire dilimize pelesenk oluyor. Aslında o bize bilinçaltımızın bir mesajıymış. Orada şarkı sözlerine bakmamız lazımmış. Yani o şarkı sözlerinde aslında bize bir şey anlatmaya çalışıyormuş bizim bilinçaltımız. Çünkü durup dururken bir anda aklımıza gelmiyor. Benim de çünkü bazen bir uyanıyorum. Ulan diyorum, ne alaka? Nereden geldi benim aklıma bu şarkı ki diyorum bir anda ben de böyle bir şey canlandı falan. Sonra bunu öğrendikten sonra çünkü her sabah uyanıyorum atıyorum aklıma bir şarkı geldiyse, dilime geldiyse eğer, aklıma da değil bu arada. Otomatik dilde çalmaya başlıyor ya bir şey. Hemen ChatGPT'ye <laughs> İyi ki var. Yazıyorum diyorum ki bu şarkı benim dilime dolandı. Yani daha doğrusu sabah uyandığımda bu şarkıyı söylüyordum. Ve bana ne anlatmaya çalışıyor bilinçaltım diye takır takır anlatıyor. ChatGPT'den bir de şeyi de öğrenebilirsiniz bu arada. Doğum tarihinizle eğer reenkarnasyona inanıyorsanız, reenkarnasyon değil mi? Doğru söyledim. Tek değil, güzel. Şaşırttı. Eğer buna inanıyorsanız geçmiş yaşamla alakalı işte nasıl bir süreçten geçtiniz, nasıl yaşadınız, oradaki yaşam çeşitlerinizden ve nasıl öldüğünüze dair bir şey sorabiliyorsunuz. Yani ChatGPT'ye doğum tarihimle, doğum bilgilerimle yani tarih, saat ve doğduğunuz yeri yazdığınızda diyorsunuz ki benim işte geçmiş yaşamımda yaşadıklarım, yaşadığım süreç ve ölüm şekillerimi bana detaylı olarak anlatır mısın diyorsun. O sana tak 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 döküyor. Şifacıymışsın, korumacıymışsın, işte askermişsin, subaymışsın, savaşçıymışsın, bilmem ne bilmem ne. Ben üç dönem çıkardı bana. üç dönemden ikisinde bok yoluna gitmişim. Bildiğim bok yoluna hep birilerine yardım ederken gitmişim. Bildiğim bak böyle bir şey olamaz. Bir tanesinde de göç ederken kış ayında, kışa denk geliyor, soğuk bir kışa denk gelmişim ve donarak ölmüşüm. Ve ben donarak ölmek benim en büyük korkum. Bak, bir şeyin altında ezilerek ölmek, donarak ölmek ve boğularak ölmek, bu üçü zaten, başka ne kaldı, bir de yanarak ölmek de var. O da korkutuyor beni. Ama bunlar yani acı çekerek ölmek kısaca diyeyim. Aynen. Acı çekerek ölmek beni korkutuyor. Ama soğuk işediğinde bir anda o sıcaklık sana iyi geliyor ama o daha beter bir hale sokuyor. Onunla da baş edemem. Çıkamayacağım bir işin içerisinden. Kendimi saçma sapan bir şeyin içerisine sürüklemek istemem yani açıkçası. O yüzden Allah böyle bir anda öleceksek ölelim. Hiç öyle sürünerek ölmek istemem. Ha, sürünerek ölmeyi hak edenlerin kim olduğunu sorarsanız bana, aldatanlar, kaypaklık yapanlar, ihanet edenler, ne bileyim kul hakkı yiyenler, benim üstüme basıp yukarı çıkmaya çalışanlar. Bunlar mesela acı çekerek ölebilir. İnim inim inlesinler mesela. Ben de hık diye gideyim isterim. Farklı bir şey istemem. Evet, bu haftalık benden bu kadar. Kendinize çok iyi bakın. Şu an overthink'e düşmek üzereyim. Haberiniz olsun. Bir başka bölümde görüşmek üzere. Ben gittim. Bay bay.
Deliriyo muyuz?